Bunların içerisinde mesela Sayın Vekilim, Ulaştırma Bakanlığı projelerine girdiğinizde, yatırımlarına girdiğinizde işte yaz döneminde, yazın ikinci dönem diyelim hani bahara doğru, sonbahara doğru yaklaştığında köyleri ziyaret ettiniz.
Evet. Evet.
Birkaç tane eski pazarda, Yenice'de ben de katıldım köy ziyaretlerinize. Yani köy yollarının gayet iyi olduğunu gördüm. Ulaştırma belki oralar köy hizmetlerinin hizmeti ama evet, ama yani şimdi ulaştırma deyince biraz ulaştırmanın bu tür hem köy yollarındaki bu yatırımlara bir yandan değinmiş oluruz.
Tabii oralar il özel idaresi üzerinden gerçekleşen hizmetler.
Hakikaten ben gurur duydum. Yani bir 3-5 sene önce, 10 sene önce gittiğimizde hani böyle tarladan giderken şimdi bazı köylerin yolunda mükemmel asfaltlar da vardı yani.
Evet. Evet.
Bu çalışmaların çok kolay değil o kadar asfaltları falan almak.
Ya şüphesiz. Şimdi biz bu sene tabii bu köy yollarımızın asfaltlanması il özel idaremizin ortaya koyduğu hizmetlerle gerçekleşiyor.
Evet. Evet.
Malumunuz il özel idaresinin mıntıkasında köylerdeki o hizmetlerin işte yol, su ve diğer hizmetlerin gerçekleştirilmesi bu sene 353 kilometre biz asfalt dökmeye muvaffak olduk.
Evet.
Çok bununla gurur duyuyoruz. Ancak bu öyle kolay olmadı. Şunu ben ifade etmeliyim bizi izleyen hemşerilerimize. Şimdi il özel idarelerine yıllık işte devlet İller Bankası'ndan bir para gelir.
Evet.
Bir ödenek gelir. O ödenek üzerinden bir hesaplama yaptığımız zaman tüm Karabük'e yani ancak işte 20-25 kilometre belki asfalt dökülebilir.
Evet.
1 kilometre asfalt nereden baksanız 3,5 herhalde 4 milyonu buluyor aşağı yukarı. Şu an rayiç nedir bilmiyorum. Çünkü bazı malzemeler dövize endeksli.
Evet.
Ancak 353 kilometre biz tüm ilçelerimizdeki köylerin bir kısmına, yani hepsini topladığımızda 353 kilometre yapıyor. Bunu nasıl yaptık? Elbette ki şimdi bir takım kapıları aşındırmanız gerekiyor. Bakanlarımızdan bir takım taleplerimiz oldu. Sağ olsun Ulaştırma Bakanımız da, Enerji Bakanımız da, Çevre Bakanımız da bigane kalmadılar.
Evet.
Yani kucağımız dolu dolu oralardan ayrıldık. Bunu aslında çok seslendirmek de istemiyoruz.
Evet.
Şöyle, çünkü şöyle il özel idaresinin şeyine baktığımız zaman biz 353 kilometre dökmüşüz ama tüm Türkiye'yi kastediyorum.
Her yerden dinliyorlar. <laughs> Evet. Evet.
İkinci sıradaki kaç kilometre döktü? 120 kilometre.
Evet.
Şimdi bu bir şeyi ortaya koyuyor. O nedenle diyorum marifet iltifata tabi. Biz şey istemiyoruz yani ama vatandaşımız bunları bilsin istiyoruz. Biz Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Karabük'te neyi hayata geçirdik? Vatandaşlarım bunu bilsin istiyorum. Recep Tayyip Erdoğan Karabük'le ilgili hangi hizmetleri ortaya koydu?
Bunu bilsin istiyoruz. Biz Cumhurbaşkanımızdan ve onun Bakanlar Kurulu'nda bulunan bakanlarımızdan aldığımız destekle biz bunları yaptık. O nedenle de bu bakanlarımıza teşekkür ettim. Asfalt konusunda, yol konusunda büyük çoğunlukla bu bakanlıklarla biz muhatabız.
Evet.
Ve 353 kilometreyi şöyle 1 kilometre asfaltın hani biraz alttan alalım 3,5-4 milyon olduğunu hesap düşünürsek işte yekünlü bir hesap edin. Ne kadar bu yollar için para harcanmıştır. Yani bu bile bir şeyi gösteriyor.
Evet. Ciddi bir bütçe.
Yani ciddi bir bütçe biz oluşturduk. Bu kolay olmadı, onu demek